Öldürdüm onu. Öldürdüm onu.
Nazlı.
Al şunu defol git lan. Defol git!
Öldürdüm. Ne yaptım ben?
Nazlı. Nazlı iyi misin?
Öldürdüm. Öldürdüm onu.
Nazlı sen bir şey yapmadın Nazlı. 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 Bana bak. Bana bak. Ölüp ölmediğini bile bilmiyoruz, tamam mı? Hadi. Hadi kendine gel. Hadi Nazlı.
Hadi. Başkan. İyice ortalık karışmadan basıp gidelim buradan hadi.
Hadi bizim eve hadi.
Mestan. Çıkıyoruz biz, neredesin?
Cemil takipteyim. Ya bu yarma.
Alo Mestan. Neredesin, duyamıyorum alo. Mestan. Alo.